Numaralanmış ürünlerden hangisi bütünüyle dini tasavvufi halk edebiyatına aittir? Türkü, koşma, nefes, ilahi nefes ve ilahi evet ama arkadaşlar türkü ve koşma değil biliyorsunuz ki. Bunlar halk edebiyatı, bu yüzden bunu eliyoruz. İlahi nutuk, devriye, gazel, gazel divan edebiyatı, bunu da eliyoruz. Deme, semai, methiye, şathiye. Arkadaşlar semai aşık tarzı halk edebiyatı ürünü, bunu da eliyoruz. Şathiye, nefes, mersiye varsa aşık tarzı halk edebiyatı, mersiye divan edebiyatı, bunları da şöyle eliyoruz. Nefes, devriye, nutuk, ilahi, bunlar arkadaşlar dini tasavvufi halk edebiyatı nazım biçimleridir. Cevabım E şıkkı. Bu dizeler aşağıdaki nazım biçimlerinin hangisinden alınmış olabilir? Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni, gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı, ana ben gidiyorum düşmana karşı, gençliğim eyvah. Bu bir mani olamaz arkadaşlar. Çünkü mani şu şekilde dörtlükle yazılır ve maninin A, A, X, A gibi bir kafiye örgüsü var. Bu bir koşma olamaz. Koşma da 11'lidir ve aynı şekilde dörtlükle oluşur arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Bu bir semai olamaz çünkü semaide de şöyle 8'li hece ölçüsü vardır. Hece dörtlükle oluşturulmuştur. Ağıt olamaz arkadaşlar. Bu bir türküdür. Cevabım C. Numaralanmış ürünlerden hangisi tekke edebiyatına ait değildir? Şatiye alaycı şiirlerdir. Tekke edebiyatına ait. Baktığımızda nutuk arkadaşlar tarikata yeni girenlere tarikatın edep adabını, kurallarını öğreten bir nedir? Tekke edebiyatına ait ürün. Tuyu arkadaşlar hangi dönemdedir? Divan edebiyatı. İlahi tekke edebiyatı en önemli temsilcisi Yunus Emre biliyorsunuz. Deme de tekke edebiyatında, cevabım C şıkkı olur. Numaralanmış bölümlerden hangisinde tekke şairleri ve yaşadıkları yüzyıllarla ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Bakıyoruz. Yunus Emre 13. yüzyıl doğru. Hacı Bektaş Veli 14. yüzyıl diyor. Yanlış arkadaşlar. Ne olacaktı? 13. yüzyıl olacaktı. Bu durumda cevabım Bursa. Hacı Bayram-ı Veli 15. yüzyıl. Kaygusuz Abdal 15. yüzyıl. Pir Sultan Abdal 16. yüzyıl. Doğru arkadaşlar. Cevabım Bursa. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Söyleyeni belli olmayan halk edebiyatı ürünlerinden bakalım. Gidene bak gidene, güller sarmış dikene, Mevla sabırlar versin gizli sevda çekene. Bu bir mani arkadaşlar. Neden kafiye örgüsünden anladık? A, A, X, A şeklinde. Söyleyeni belli değildir maninin ve maniler biliyorsunuz ki arkadaşlar anonimdir. Dolayısıyla doğru. Beşeri aşk teması var. Yani ilahi olmayan beşeri doğru. Halkın konuşma dili yani sade dil doğru. İlk iki dizesi doldurma dizisidir. Doğru arkadaşlar. Manilerde ilk iki doldurma, asıl söylenmek istenen son dizelerde doğru. Aşık tarzı şiire örnek değildir. Anonim halk edebiyatı şiire örnektir. Dolayısıyla cevabım E.
Aşağıdakilerden hangisinde dini tasavvufi halk şiiriyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır diyor. Bakalım. Ahmet Yesevi Anadolu'da dini tasavvufi halk edebiyatının kurucusu kabul edilir. Şimdi bu doğru. Bunu eliyoruz. Dini tasavvufi halk şiiri genellikle halkın anlayacağı sade bir dille oluşturulmuş. Evet, halkın anlayabileceği yani sade dil doğru. İlahi nefes, şathiye ve devriye dini tasavvufi halk edebiyatı nazım türleridir. Kesinlikle doğru. İslamiyet'in etkisiyle ortaya çıkan şiirler beyitler halinde ve aruz ölçüsüyle yazılır. Evet, bunu da şöyle bir kenarda bırakıyoruz. Çünkü neden arkadaşlar? İslamiyet'in etkisiyle ortaya çıkmış olsa bile beyitler ve aruz ölçüsü yoktur. Ne vardır? Hece ölçüsü vardır. Nazım birimi nedir? Dörtlüktür. Bu bilgi kesinlikle yanlış. Dolayısıyla şöyle cevabım Denizli. Bu şiirlerin ortak teması Allah, peygamber aşkı ve Allah'a ulaşma yollarıdır. Doğrudur. Cevabım D. Bu parçada tanıtılan dini tasavvufi halk şairi aşağıdakilerden hangisidir? 15. yüzyıl şairlerindendir. Alevi Bektaşi şiirinin kurucusu kabul edilir. Şiirlerinde Yunus Emre'nin etkisi görülen şair şathiyeleriyle tanınır. Şathiye arkadaşlar böyle biraz dinle alay eden ironik şiirler diyebiliriz. Aruzla yazdığı şiirleri divanında toplamıştır. Hece ölçüsüyle yazdığı şiirleri de vardır. Budalaname, Vücutname, Dilgüşa onun tanınmış şiirleridir. Şathiye arkadaşlar bizim için anahtar kelime. 15. yüzyıl bizim için anahtar kelime. Çünkü neden? Mesela Hacı Bektaş Veli'yi eleriz 13. yüzyıl. Hacı Bayram-ı Veli deyince aklınıza Bayramiye tarikatı gelecek. Sultan Veled değil, Gülşehri değil, o Kırşehirli daha çok. Hani biliyorsunuz onun daha çok Mantukut Tayrı falan var. Hani onu vermeliydi. Budalaname, Vücutname, Dilgüşa ve Şatiye deyince aklımıza Kaygusuz Abdal gelecek. Cevabım A. Numaralanmış eserlerden hangisi Mevlana Celaleddin Rumi'ye ait değildir? Divan-ı Kebir onun arkadaşlar, Mektubat, Mecalisi Seba, Fi Ma Fih onun ama İptidaname onun değildir. Kimin eseridir? Şöyle Sultan Velid'in eseridir arkadaşlar. 80 beyitle birlikte çeşitli yazmaları 90 bin işte 10 bin beyit civarında olduğu söyleniyor. Mevlana ve onun hemdemi ve musahibi olanların hal tecrübelerini anlatmıştır. Dolayısıyla cevabım şöyle Bursa şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anonim halk edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Söyleyeni belli olmayan halkın ortak ürünlerinden oluşan bu edebiyat anonim halk edebiyatı diye adlandırılır. Bu doğru bir bilgi bizim için. Söyleyeni belli değil çünkü. Bu ürünler sözlü geleneklerle oluşturulmuş ve sonradan yazıya geçirilmiştir. Doğru. Sözlü ürünlerin pek çoğu söylendiği bölgeye göre farklılıklar gösterir. Doğru. Halkın her türlü duygusunun işlendiği bu ürünlerde konu sınırlaması yoktur. Doğru. Aşk, ölüm, ayrılık, gurbet gibi temaların işlendiği şiirler kopuz eşliğinde söylenir. Bu bilgi arkadaşlar Şöyle sözlü dönemle ilgili bir bilgidir. Koşuk çünkü daha doğrusu kopuz İslamiyet öncesi saza karşılık gelen sözlü dönem ürünü. Bu bilgi anonim halk edebiyatına ait değildir. Şuradaki koşuk, kopuz ifadesinden dolayı cevabım bu yüzden E şıkkı olur. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bağlarında üzüm var, mor şalvarda gözüm var. Kaçma yarim uzağa, sana bir çift sözüm var diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz var, var, var. Bunların hepsine A dersek A, A ve A uzağa derken buna da X deriz değil mi? Bunun bir mani olduğu belli zaten. Şimdi mani tipi. Cinaslı mani örneği midir? Şimdi buradaki varların hepsinin anlamı aynı. Eğer yazılış aynı, anlam farklı olsaydı cinaslı mani derdik ama hepsinin anlamı aynı. Yazılış da aynı. O zaman cinaslı değil, cevabım A. Yedili hece ölçüsü müdür? Büyük ihtimalle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İki dizenin heceleri birbirine denkse tamamdır. Yedili zaten. Uyak düzeni A, A, B, A. A, A, B, A da diyebilirsiniz. A, A, X, A da diyebilirsiniz. Fark etmez. Doğru. Düz mani biçimindedir. Doğru. Redife yer verilmiştir. Şimdi buradaki varlar zaten redif gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü neden? Yazılışı, anlamı, görevi, her şeyi aynı. Aynı oğlu aynı. O zaman buradaki var redif zaten cinaslı değil. Cinaslı olsaydı anlam farklı olmalıydı. Bunu da eliyoruz. Cevabım A. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Dini tasavvufi halk edebiyatının en büyük temsilcilerinden biri Yunus Emre'dir. Onun şiirlerinde Allah aşkını, Allah'a kavuşma arzusunu, engin bir hoşgörüyü ve büyük bir insan sevgisini birlikte buluruz. Sade ve akıcı bir dille oluşturduğu şiirler bugün hala en sevilen ve okunan şiirlerdendir. Onun şiirlerinde nokta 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 yani söylenmesi kolaymış gibi görünen fakat benzeri söylenmeye kalkınca zor olduğu anlaşılan, ustalık gerektiren bir anlatım. Arkadaşlar, basit gibi görünen fakat anlam derinliği olan bir anlatım. Biz buna sehli mümteni diyoruz bu tarza. Bu yüzden cevabım A şıkkı. İstifham bir söz sanatıdır. Soru sorma sanatı. Sebki Hindi divan edebiyatında bir akımdır. Bizim edebiyat akımı olarak sembolizm gibi kapalı anlatımı olan. İrsali mesel şiirde atasözünün yer alması. Tecahülü arif şairin bir şeyi bilip bilmezden gelmesi. Cevabım A. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım, cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyen ver, isteyene ver anları bana seni gerek seni. Yunus durur benim adım, gün geçtikçe artar odum.
İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Bu Yunus Emre'nin arkadaşlar bir neyi bir ilahisi. Yunus Emre deyince zaten biliyorsunuz ki ilahi nazım türüyle. Evet, nazım türü ilahi, teması Allah aşkıdır. Nazım birimi dörtlük gördüğünüz gibi. Sekizli hece ölçüsü var mı bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İki dize sekizli çıktı mı sekizli hece ölçüsü olduğunu söyleyebiliriz. Divan geleneğine ait değildir arkadaşlar. Tekke tasavvuf geleneğine aittir. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı olur.